Herkese merhaba.
Merhaba.
Kanalıma, Dilvinlendin'in kanalına hoş geldiniz. Sonunda Ezgoş'la birlikteyim. O videolarda sürekli ismini zikrettiğim arkadaş.
Evet. Sonunda İstanbul'a geldim.
Kendisi. Hoş geldin.
Teşekkür ediyorum.
Hiç dün biz buluşup konuşmamışçasına.
<laughs> Gerçekten çok güzel dolu dolu 2 gün geçirdik. Ve şu anda size muhteşem bir içerikle geldik arkadaşlar.
Evet. Hiç kimsenin yapmadığı bir içerik YouTube'da ilk defa biz yapıyoruz.
Olsun. Bizimki bambaşka bir içerik olacak.
Kutuda ne var? Birazcık düşük bütçeli bir kutuda ne var ama
Ama bence çok yaratıcı. Bu çok iyi. Evet.
sonuçta ellerim geçiyor mu? Geçiyor. Şimdi biz kamerada burada göreceğimiz için bakacak kişi yani ne olduğunu anlayacak kişi gözlerini kapatacak.
Hı hı. Hı hı.
O da Ezgoş'un fikriydi. Ben çünkü biraz beynimle bunu düşünemedim. <laughs> Şimdi o zaman misafirsin. O yüzden ilk senle başlayalım. İlk ben sana getiriyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Meraklıyım çünkü Dilvin bana hiç acımadan bir şeyler koymuş.
Hazırsan.
Ben daha kuru şeyler koydum. Ama senden çok korkuyorum aşkım. Hadi bakalım. <laughs>
Bok bile koy dedi bana. Çünkü yapacağımı biliyor. Ama videodayız, koyamam.
Evet, hadi bakalım.
O zaman geliyoruz.
Bakalım ne var.
Şimdi ben Ezgi'ye bunu getirdim.
Evet.
İlk ürünümüz bu.
Evet.
Sokabilirsin. Kokusuz bir şey bu.
Evet. Kokusu var mı diye merak ettim. Hadi bakalım. Bismillah.
Aşağıda.
Ha, burada.
Evet.
Bu.
Aha.
Hmm. Aa, lokum mu bu? Lokuma benziyor. Yumuşacık.
Gibi.
Değil mi? Böyle sünüyor mu? Abi bu lokum. Haribo tarzı bir şey. Ne?
Dağıt, yandın.
Ne? Açıyorum gözümü. Aa, marshmallow olmuş.
Marshmallow.
Abi Haribo dedim.
<laughs> Ama Haribo lokum dedi.
Ama Haribo da sonuçta bir lokum. Ben bunu kabul etmiyorum.
Ama hayır.
<laughs> Haribo da lokum sayılır.
Hayır.
<laughs>
Ayıcığa lokum dedi.
Peki yiyebiliyor muyum?
Afiyet olsun. Ben de alayım bir tane.
Lokum bu.
Bokum bu.
Haribo dedim.
Haribo marshmallow bu.
Abi bu Şamalos.
Hı.
Haribo. Ben bunu saymam.
Çok konuştum. Al.
<laughs>
Şimdi Ezgoş bana getiriyor.
Bunu koyacağız.
Allah, bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Koydum.
Koydun mu? Koyayım mı?
Evet, koydum.
<gasps> Of! Nasıl ellerini sok...
Hadi aşkım tut artık. <laughs>
Yok ki.
Değil, Allah kahretsin. Ha. Evet.
Sarımsak.
Hayır. Hayır.
Sarımsak mı?
Hayır abi. <laughs> Orada bir sürü insan izliyor. Sarımsak mı bu arkadaşlar?
<laughs> Görüyor musun kamerayı?
<laughs> Evet, görüyor. Bunun neresi sarımsak? Belki sarımsak gillerden.
Kokla.
<laughs>
Soğan.
Ya of, Allah beni kahretsin. Bu oyunu ben bilmiyorum. Evet.
Aa, cık kadar soğan.
Ne dedi?
<laughs>
Bunu kesecek mi?
Bip koyarız oraya.
Bence bunu kesmesin.
Abi bu kadar küçük olunca dedim herhalde şey.
Ne yapalım, evde bu kadarı vardı.
Şimdi bitti bu.
Başladı mı video?
Hı hı. Getirdiğimiz ürün.
<laughs>
<laughs> Bunu yapma.
Neden?
<laughs> Kokusundan tanırsın yoksa.
Aa, bu ne? Değil mi? Allah kahretsin. <laughs> Çok iğrenç. Peynir mi bu?
Niye kutunun içinden sokmadın ellerini?
Kutunun içinden sokuyorum.
Hayır. Şu yanları ben niye kestim şerefsiz?
Tamam. Ay çok akışkan işte tahminde bu.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Bu ne? Kedi maması mı?
Evet.
Çünkü benim de kedim var arkadaşlar.
Başlattın mı?
Evet, başlattım.
Gösterdin mi?
Şu an gösteriyorum arkadaşlar. Ben hep insaflı davranmışım arkadaşlar. Ben hep güzel şeyler getirmişim. Bak hemen çıktı eller. <laughs> Dur bakayım. Evet, dokun aşkım.
Ne bu?
<laughs> Ya.
Sabun.
<laughs> Peki senin sabun mu diye bir şey var.
<laughs> Ne? Sabun mu?
Aynen. Sabun. Arkadaş bana kedi maması elletti. Ben ona sabun getirdim.
Magic Hands arkadaşlar. Sabun getir.
Ya.
Next.
Temizlik imandandır. <laughs> Başladı mı?
Hı hı. Hadi bakalım. Şuralardan sok şöyle.
<laughs> Dur.
Kestim o kadar.
Tamam. <laughs>
Aşağıda.
Abi yine mi yemek?
<laughs> Evet.
<laughs> Abi bu kısır. <gasps> Kısır.
Az önce yedim.
Az önce yedik ve çok güzel olmuştu. Nimete daha fazla ellemek istemiyorum. <laughs> Çok güzel bir kısır olmuştu aşkım. Teşekkür ediyorum.
Next.
Evet. Next'e
Kameraya başlattın mı?
Evet. Bu şeyi kuzenimden aldım arkadaşlar. <laughs> Biraz çirkin ama kusuruna bakmayacaksınız artık. <laughs>
Kuzeninse bebek falandır bu.
Hayır. <laughs>
Bebek dedi mi? <laughs>
Allah kahretsin. <laughs> Bu oyunu ben oynamıyorum artık.
Bebek ya, ben dedim bebek kuzenimden aldı diye bebek kutuya bir şey oldu.
<laughs>
Şimdi bak kuzenimden aldı diyorsa
Ama kuzenim bebek sevmiyor da olabilir. <laughs> Abi ya bunu bilemeyecektin. Buna aa Ezgi bu ne diyecektin falan saçma.
ben sen miyim oğlum? Ben Magic Hands'li bir insanım.
Of, ben bir daha ürün anlatmamaya karar verdim.
Bence de sen niye detay veriyorsun? Saçlı falan da deseydin. Bu kız bu oyunu hiç anlamamış.
Çok kötü oldu.
Ben daha eğlenceli kısma geçiyorum. Benim ürünlerim olunca daha eğlenceli oluyor. Sıradaki ürünümüz.
Evet.
Ben şey yaparken sen yanımda oturuyor muydun?
Biraz ağır bir şey. <laughs> Evet.
Tamam.
<gasps> Aa, bu ne? Abi düşürdüm. Bak bunun da dokusu sabun gibi.
Ama değil.
Ama değilse mum. <laughs> Mum değil mi? Oyuntusu da var. Kesin mum. Kesin mum abi. Değil mi yoksa?
Ben bu muma ne kadar verdim biliyor musun? 20 euro verdi.
Mum.
Bildi Allah'ın cezası karı.
<laughs>
Diğer kutuda ne var? O ne de eğlenceli. Bu hemen biliyor.
Bakayım. Euro verdiğin şeye bakacağım muma. Wow, güzelmiş bu arada.
Yunanistan'dan aldım onu.
Ama İtalya bayrağı gibi. Değil mi?
Yunanistan'dan aldım. Allah Allah. Açtın.
Evet. Sıradaki ürünümüz arkadaşlar.
Ben detay ver rengini, cismini.
Çok merak ediyorum.
Bu bir kumanda
Hayır, kumanda değil.
gibi bir şey, tuşları var.
Bir hakkın daha kaldı. <laughs> Hı.
Görüyor mu kamera şu an?
Evet, görüyorum.
Beni görüyorlar mı?
Evet. <laughs> Çok güzel bağlamışsın bu arada. Evet, son bir hakkın diyelim.
Tamam bir dakika düşünüyorum. Bu açılıp kapanabiliyor mu?
Ha, ne olduğunu da söyleyeyim. <laughs>
<laughs>
Artık yemiyorum. Oyuna alıştım.
Hesap makinesi.
Ya! <laughs> Olamaz. Ya skor şeyi dağılacaktı, kazanacaktım.
Çünkü biz... Ah bir dakika gözlerim açılamadı. Çünkü biz ortaokulda bu minik hesap makineleri de kullanırdı.
Kumanda dedin abi.
Ama sonra şurasına dokununca...
Neresine?
Şurası.
Hmm.
Bu kız beni hiç tanıyamamış. Next. Bazıları çok sever.
<laughs> Bazıları çok sever. Ben sever miyim?
Bilmiyorum.
Değil mi? Evet, hadi bakalım. Aa, bulamadım.
Evet.
Aa, iki hakkım var değil mi? Dur. Bu bir sebze.
Görüyorsun şu an.
Hayır, yemin ederim görmüyorum. Ekmek Kur'an çarpsın. Salatalık mı? Havuç.
Doğru.
<laughs> Ben sevmem bu arada. <laughs> Oha. En hormonlusunu getirmiş. <laughs>
Next. <laughs> Şu yanıma oturuyorsun değil mi sen de?
Evet.
Evet, tamam.
Ürünümüz bu arkadaşlar.
Detay ver ver. Ver.
Yok, vermeyeceğim.
Nerede kullanılıyor?
Artık öğrendim. 5. denemeden falan sonra.
Çok şükür.
Evet.
<laughs> Kapağı açılmıyor. Kapağı varsa eğer.
Var mı?
Hayır yok. Kapak değil o.
Açılsaydı parfüm derdim çünkü. Hala parfüm mü?
Hayır değil aşkım.
Bu kapak değilim, zorlamıyorum bak boşuna.
Hayır kapak değil. Zorlasan da bir şey.
Bir dakika, saçların dur gıdıklandırıyorum. Hı.
Hı.
Kadraja giriyor musun sen de?
Evet şu an giriyorum.
Hadi.
Tamam tamam sakin. Hı.
Bakayım. Ağır bir şey abi bu.
Hmm. Hiç bilemeyeceğim bir şey.
Bütün saçlarını yıkadın abi.
<laughs>
Bu ne ya?
Bir tahmin yürüt. Sonuçta iki tahmin hakkın var.
Bilmiyorum ki. Yok.
Pas mı?
Yok pas değil, bir dakika bulacağım. Ya bu ne ya?
<laughs>
Dur gıdıklandım.
Abi kutuda ne varın? Şeyi bu kutuda ne varın?
Saçların toplu.
Bak tüm saçlarımı çektim şu anda.
Konsantre oluyorum.
Tüm saçlarımı topladım hadi. Kanka bir fikir yani.
Abi hayatımda hiç böyle bir şey dokunmadım ki. Fikir. İçin kararmış.
Hadi.
Çöplüğe boklu. Ümraniye çöplüğüne dolmuş. Dönmüş senin için.
Ben bir şey demedim.
Sus!
Artık telepati yoluyla iletişim kuruyoruz.
Ne bilmiyorum, pas.
Ödül.
İlk Oscar'ım. Kız bu ne? Ev süsü.
Evet ve ödül. Hayır bu ödül. Bu dayıma gelmiş bir ödül. Bir şey kazanmıştım ama.
Kız sen adamın bu kırılsa etse ne olacak?
Bilmiyorum. Özür dilerim dayı. <laughs>
Ha gerçekten ödül.
Ödül evet. Bir şey ya yazmıyor.
Adam adı yazmıyor.
Buldum işte bir yerde. Böyle bir kristal bir şey. Çünkü bunun plaketi de vardı çünkü.
Kristal.
Plaket de vardı. Bilemedin. Skora yansısın bu.
Hayatımda hiç ödül tutmamıştım arkadaşlar.
<laughs>
Bu oyunu kaybedemem.
Evet bir aslan burcu olduğu için şimdi en zor şeyi çıkarıp getirecek.
En zor şey kedi mamasıydı ya.
Başka bir şey arayıp bulma sakın.
Olanları getireceğim.
Hı, tamam hadi bakalım.
Şimdi bunu bilirse çok.
Az önceki mağlubiyetten sonra.
Bunu bilmemiz lazım.
Tamam.
Koydum.
Koydun mu?
Evet. Allah.
Tamam. Hmm. Bak şimdi.
<coughs>
Bu ne olabilir? Bu yenilebilen bir şey mi?
Bilmiyorum.
Salam. <laughs> Kopuşundan aldım. Kopuşundan aldım. Abi yurtta ben günde kaç kere tost yiyorum biliyor musun? Kaç kere tost yapıyorum. Salam mıydı?
Evet. Allah aşkına.
<laughs> Dokusundan anladım. Benim ellediğim nerede? Onu da bana ver.
Çok güzel.
Benim parçaladığımı da ben yedim.
Pis karı seni.
Hardallı tostum meşhur değil midir? Salamla yaptığım.
Bu fakir bir de bunları yiyor zaten. Ben gidiyorum. Sıra bunda. Ya ben de o götürecek.
<laughs>
Hadi bye. Bitir hadi. Ağzındakini.
Bitirdim. Hı. Evet arkadaşlar. Ürünümüz bu. Suyunu bitirirse Dilvin başlayacağız.
Hava çok sıcak.
<laughs> Evet koydum. Hadi bakalım.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ne ola ki?
Oğlum saçlarını çek de.
Bu da saçlarımla kaldı bugün.
Böyle bir şey. Uy, bu selülit masaj eldiveni.
<laughs> Hiç böyle düşünmemiştim. Değil ya. Bu.
Ama masaj eldiveni. Bunu içine geçiriyorsun böyle kesiliyor. Kese de olabilir bu. Bak kese.
Evet kese. Ama selülitlerle bilgisi olduğunu sanmıyorum.
Yani selüliti olan ablalarımız kullansın.
<laughs>
Gidiyorum ben.
Gözünü açsaydın bir.
Bakayım. Bu kullanılmış mı?
Hayır. Senin olsun.
Yo, thank you. Ben kese kullanmam.
<laughs> Kese kullan ama sağlıklı.
Kan dolaşımı hızlandır.
Evet. Bu bilgiyi de verdikten sonra sıradaki ürüne geçelim.
Sıradaki ürüne geçiyoruz.
Şıkırdadı. <laughs>
Wow.
Evet, şıkır şıkır etti ve şeyin içinde, kasenin içinde mi şu an?
Bilmiyorum.
Bakalım, evet.
Kameradan da kendimizi keselim.
Aa, kuru yemiş gibi bir şey mi?
Leblebi.
Gerçekten mi?
Hayır ya.
Ama tuzlu tuzlu kalıyor elimde.
<laughs> Tuzlu mu?
<laughs>
Bir bak tadına istiyorsan.
Kokusuna bakabilir miyim?
Hayır, koklamak yok. Koklamak yok.
<laughs> Tamam.
Oo.
Bu ne olabilir? Mısır mı?
Son hakkın.
<laughs> Kuru yemiş gibi ya.
Emin misin?
Evet.
Son kararın mı?
Kuru mama. Kedi kuru maması.
Dağıt falan demiş. Evet ama yani beşinci de buldun yani.
Hayır. Hayır. Kabul etmiyorum bunu. Aşkım çabuk buldum. Ya bir kere mısır dedim. Bir de bunu dedim. Bence kabul etmiyorum bunu. Kesinlikle kazandım. <laughs>
Kuru yemiş dedin, mısır dedin, leblebi dedin.
Ama <laughs> koklasam anlayacak.
Hepsini saydı sonra bu kötü. Tuzlu.
Ama sürekli kedinin şeylerini getirmişsin bana. Az önce de yaş mama elledim.
Oğlum evde bunlar vardı.
<laughs>
Ben ne yapayım? Dana dili mi olayım sana?
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Kuru yemiş gibi mi falan derken onu tahmin ederken söyledim. Sen de buna bir sürü şey dedin abi. Bunu saymayalım. Bir şey yapalım ya da kazandım.
Kazandın mı?
Evet.
Çek çek çek, videomu kapatacağım.
Aa, benim ürünüm vardı. Son bir ürün.
Ha, doğru.
Benim bir ürünüm vardı.
Kapatamıyoruz. Ellerimi bir dakika geliyoruz.
<laughs> Ama bu ürünün galibi benim. Bu oyunun galibi. We are the champions.
Shut up.
<laughs> Son ürünümüzü getirdim.
Başlattın mı?
Evet, başlattım. Son ürünümüz. Hı, evet, bir tahmin alırız. <laughs>
Her sene
Her sene.
Ocak ayına girmeden yılbaşı ağacı süsleyen biri olarak bu bir yılbaşı topu oldu.
Wow. <laughs>
İşte ip olmasaydı anlamazdım bu arada. Yani herhangi bir top derdim ama şu ip yılbaşı ağacı süsü.
Hı. Evet. Ama yine de oyunu ben kazandım.
He he.
Bir farkla bu arada kazandım arkadaşlar oyunu. O da şeyi bilmediğim için, ödülü bilmediğim için.
Gerçekten ya.
Evet. Onun dışında bence gayet iyiydik ikimiz de. Tebrik ediyorum duyularımızı. <laughs>
Siyahımsı yeşilimsi. Boyanmış. Bu yeşilmiş boyanmış.
Hı hı.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik.
Evet. Sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ezgi'nin kanalına henüz abone değilseniz onu da abone olun. Ben yazarım buraya YouTube ismini.
Hı hı. Şimdiden teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Kanalımda beni ağırladığın için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Tekrardan hoş geldin. Sefalar getirdin kanalımıza, evimize.
Teşekkür ederim. Çok keyifli bir gün geçirdim arkadaşlar. Bu görmedikleriniz dışında çok güzel şeyler oldu.
Evet, şimdi evet, hamaratımdır.
Çok misafirperverdiniz. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Şimdi biz Can Park'a gideceğiz. Ben onu vloglamayacağım. Belki ya da vloglarım.
Hı hı. Belki vloglarsın. Sonuna koyarsın ekstra.
Belki bir... Yok, ayrı bir video olarak belki yaparım.
Olur. Olur.
Ezgoş'un da iki tane sanırım vlog olacak.
Evet. Ben de Can Park'a devam ederim.
Onları da kanalından ulaşabilirsiniz.
<laughs> Evet.
Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla mutlu kalın. Lubuş insanları sallamayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.